Ben mi giriş yapayım?
Evet, nasıl YouTuber olunur challenge.
Hı.
Hadi hadi hadi.
Ne tarafa bakıyoruz bir dakika?
Bana doğru bak.
Lan ne yapıyorsun?
Lan! Giriş yap.
Tamam mı? Şimdi mi?
Evet, şimdi giriş yap. Lan!
Ama anneannem arkada.
Tuğçe!
Aa, kulağımı acıttın ya. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte CraftRise'da Bedwars oynuyoruz. Gördüğünüz gibi yanımda da Rikitiki123 var. Daha doğrusu böyle bir video çekmek aklımızda yoktu. Fakat sizin ısrarlarınızca bunu çekmeye karar verdik. Fakat bugün daha farklı bir şey yapacağız.
Bugün CraftRise'da Disguise Troll yapacağız arkadaşlar. O zaman
Videoya geçelim.
geçelim.
Больше боли нет в моем сердце. Улетаю, рывками глотаю свободу.
Kanka takım at bana.
Takım davet.
Nasıl yazılıyor? Harf harf söyle, harf harf.
<laughs> Arkadaşlar Tuğçe ile birlikte Disguise isimlerimiz aynı ve şu an Disguise trollümüz başladı ve oyundaki olan herkese oyunda iki tane Rikitiki varmış gibi davranıp oyundakileri efsane bir şekilde trolleyeceğiz. Hoş geldin Tuğçe tekrardan.
Hoş buldum.
Arkadaşlar diğer videoda Batu ile birlikte bir şifre saklamıştık. Bu videonun ilerleyen dakikalarında da bir şifre saklayacağız. Haberiniz olsun. O şifreyi bulan ilk 3 kişinin şu an ekranda isimleri var. Tuğçe kanka. Şimdi sen de biz kavga edelim, tamam mı?
Efendim. Tamam.
Sonra oyunda iki tane Rikitiki olduğuna inandıralım, tamam mı?
Tamam.
Tamam. İlk kavgayı sen başlat. Birader sen hayırdır yaz.
Bak.
Bir dakika. Nasıl ya? İki tane Rikitiki var. <laughs> Hey. Nasıl?
Aa, kırmızı raşlıyor. Kırmızı raşlıyor.
Kanka tamam, koş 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 koş. Kırmızının şimdi öldürürüz. Chat'tekiler umurunda değiliz galiba. Baksana.
Aynen bir tık öyle oldu. Veya onların umrundayız fakat onlar mutlu. Ben moru kırmaya gideyim. Onları hallet.
Kanka kırmızı da geliyor bize.
Sen çok zekisin. Düş.
Öldüm kanka. Kanka! Kanka! Tamam gel gel gel, seri seri bir şekilde kırmızıları kıralım gel. Seri bir şekilde, seri bir şekilde kanka.
TNT'm var. Koş koş koş.
Kanka elimle kırarım. Kanka niye onu koydun? Kırdım. Tamam, güzel bir şekilde bunu da kestik. Kanka efsaneyiz bu arada, sana bir şey söyleyeyim mi?
Aa, ayrıldı. <laughs>
Neyden ayrıldı? Al gap al, gap al, şu gap'i al. Tamam mı? Yeşillere dalalım.
Mora gidelim. Mora gidelim. Mor bize gelecek yandan yoksa görürse. Mora gitmemiz lazım.
Kanka mor çaprazına gitmiş.
Eğer ki
Gel yeşili kıralım, gel gel. Yeşilin bir tanesi burada. Bunu aldım ben. Hop. Gel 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 gel. Makro diyor kanka. <laughs> Makro.
Makro. Makro olduğunu bana daha önce neden söylemedin? Bu arada TNT almış mıydın? Çünkü bunlar bizi zorlayacak.
Kanka balta falan yap. Hayır hayır, ölme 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 ölme. Tamam kestim. Tamam kestim. Sakin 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 sakin. Gap ye kanka ki.
Benim bir kalbim var.
Tamam kaç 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 kaç.
Sen beni korusaydın orada keşke.
Tamam kanka, tamam tamam tamam, atlama onu aşağı. Atlama onu aşağı.
Kırarsın, kırarsın, kırarsın.
Kırdım.
Helal.
Yeah, benden daha iyi bir oyuncu yok burada. Gel bakayım buraya.
Yo, ben varım.
Hayır. Asıl gerçek Rikitiki benim.
O hayır benim.
Öldüm kanka. Hayır, asıl Rikitiki benim.
Gençler sunucuyu benden satın almıştı.
Hayır, öyle bir şey yok. Discord sunucumu çalmış olabilirsiniz.
Evet, Discord. Evet.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim.
Hayır.
Alt tab atacağım şimdi. Abi Tuğçe'ye bakar mısınız ya?
<laughs>
Tuğçe sunucumu çaldı arkadaşlar. Bak sunucuyu çaldı ya. Neden sunucumu çalıyorsun?
Çünkü neden olmasın?
Geliyorum.
Ama
Mor geliyorum, morlara geliyorum. Lan insan bir der ki nasıl iki tane Rikitiki falan var der.
hayır, hayır, hayır. Ah, kırıyordum be.
Tuğçe, oyundakilerin umurunda asla olmadık ya. Şuna bakar mısın?
Evet. Geçen ay olmuştuk be.
Aynen, geçen el olmuştuk da bu el harbiden hiç kimsenin umurunda falan olmadık ya. İnsan bir der nasıl lan iki tane Rikitiki var filan der. Şuna baksana.
Çünkü hepsi mutlu. Hepsini ben mutlu. Tamam, benim öyle bir yetkim yok.
<laughs> Hepsini niye mutluyorsun?
Keşke olsa. La. Önümü kopartma. Ne?
Kanka attım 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 attım.
Ya beni o nasıl Ne? Ne oluyor ya?
İnsanlar bizi takana kadar uğraşalım videoda bence. Ne diyorsun?
Kanka takmayacaklar.
Takacaklar kanka. Ölümüne savaşacağız bu uğur için.
Gel.
Ölümüne.
Şöyle şey
Bizi takan... Lan!
<laughs>
Tuğçe nasıl düştün? Gözünü sevdiğim nasıl düştün?
Aydınla. Aydınla.
Tamam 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 tamam. İkisini de kesiyorum. Kestim kestim, birisini daha kesiyorum. Kestim işte bu bebeğim. Oynamayı öğrenin de gelin. Kanka ölüyorum bu arada. Öldüm.
Helal be sana. İkisini de kesin de bir yatağı kırabileydim be.
Ama ikisini de kestim ama ya. Kanka kazmam yoktu biliyor musun?
Benim artık TNT'm var. Ha ha ha.
Hayır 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 hayır. Geliyorum geliyorum.
Aa, nasıl düştüm ben?
Gene mi aynı noktadan düştün?
Hayır.
Ha gördüm. Selam Rikitiki, nasılsın?
İyiyim sen iki tiki.
Ben de iyiyim.
Ne?
Kanka ne?
Ne?
Kanka bu kadar noobluk olamaz ya harbi. Asıl gerçek Rikitiki bu kadar noob değil biliyor musun? Hayır! Bak gerçek Rikitiki ölümüne savaşır. Ve öldüm.
Ben nasıl düştüğümü hala anlamlandıramıyorum.